Ligi çok önemli bir organizasyon. Burada Galatasaray'ın tekrardan olması hem çok önemli, çok değerli. Bu gruptan çıkmak istiyoruz. Tabii ki Şampiyonlar Ligi serüveninde uzun yıllar boyunca sadece 5 kere Türk takımları gruplarından çıkabildi. Bunun 3'ü Galatasaray'a ait. Biz de bunu bir tekrarlamak istiyoruz. Son 6 yıldır buna ulaşılmadı. Tekrardan bir Türk takımının gruplardan çıkması ilk hedefimiz. Bunun için de çok önemli bir takımla oynayacağız. Çok kaliteli. Özellikle ilk maçta da bunu net bir şekilde gördük. Hücumdaki oyuncuları çok hızlı, rakip kaleye çok çabuk gidiyorlar. Hem geçiş oyunu hem pozisyonel oyunu, ikisini de çok net bir şekilde oynayan bir takım. Çok zor bir maç bizi bekliyor. Tabii ki burada kendimize güveniyoruz, oyuncularıma güveniyorum. Burada bizi destekleyecek yine Türk seyircilerimize, yine statta çok fazla yine Türk seyircisi olacaktır. Onların gücüyle birlikte biz de sahada elimizden gelen en iyisini yapıp burada ilk maçtaki gibi iyi bir oyun ortaya koyacağız. İnşallah bunu bu sefer sonuca yansıtırız.
Ja, wir sind zu einem sehr wichtigen Spiel hergereist. Für uns sehr wichtig, weil wir die Gruppenphase überstehen wollen. Wir haben in den letzten Jahren nur fünf Mannschaften, die in der türkischen Mannschaften, die die Gruppenphase überstehen konnten. Dreimal war das Galatasaray. Wir wollen das wiederholen. Wir wollen die Gruppenphase überstehen, aber wir spielen gegen einen sehr, sehr starken Gegner. Das hat man vor allem im ersten Spiel gesehen. Sie sind sowieso sowohl im Positionsspiel als auch ja, im Übergangsspiel sehr, sehr stark, sehr schnell. Aber wir sind hier, wir haben ganz viele türkische Fans auch in unserem Rücken, die uns pushen werden, und mit ihrer Hilfe wollen wir hier eine gute Figur abgeben.
Evet Barış, sen neler söylemek istersin maçla alakalı?
Öncelikle şöyle söyleyeyim. İki taraf için de çok önemli bir maç. Zor bir maç olacak. Dünyanın en iyi takımlarına karşı oynayacağız. İlk maçta gerçekten çok iyi bir Galatasaray vardı. İlk 70 dakika çok fazla pozisyona girdik. Fakat değerlendiremedik. Umarım yarın da aynı performansı sahada yansıtacağız. Gerçekten çok konsantrasyon gereken bir maç. Biliyorsunuz ki Galatasaray'ın genlerinde her zaman Avrupa'da başarılı olmak var. Biz de yarın umarım kazanırız, taraftarlarımızı mutlu ederiz.
Ja, es ist für beide Seiten ein sehr wichtiges Spiel, ein sehr schweres Spiel auch morgen. Wir haben im ersten Spiel ja sehr stark gespielt, sehr viele Chancen herausgespielt und ja, unser Ziel ist auch, morgen zu bestehen. In den Genen des Clubs Galatasaray ist immer Erfolg und wir wollen das morgen zeigen und mit einem Sieg nach Hause fahren.
Evet Süleyman Bey, buyurun.
Hocam öncelikle hoş geldiniz
Teşekkürler.
Herkesin merak ettiği bir şey var. İlk maçtan daha değişik nasıl bir Galatasaray görecek Allianz Arena'da taraftarlar? Çünkü ilk maçın bilhassa ilk 60 dakikası birçok gol pozisyonu, 16 tane rakip kaleye çekilen şut vardı. Yarın nasıl bir Galatasaray görecek? Galatasaray 3-1 kaybetmesine rağmen Galatasaraylılar üzülmediler. Yarın ne olacak hocam? Nasıl, beklentiniz nedir?
Evet, tabii ki beklentimiz her maçtan, özellikle bu sene oynadığımız Avrupa'daki deplasman maçlarından hep galibiyetle döndük. Bir ilk deplasmanımız berabereydi. Diğer maçlardan kazanarak döndük. Burada da tabii ki planımız var. İlk maç yine planlarımız vardı. Kendi sahamızda oynadık. Kendi seyircimiz önünde tabii ki oyunun dominasyonu biraz daha fazla oluyor ama yine deplasman burada rakibimiz daha güçlü bir şekilde, kadrosu da daha tamamlanmış bir şekilde karşımıza çıkacak. Tabii ki hem rakibimizi analiz ettik hem bizim oyunumuz. İkisini bir arada uygulamaya çalışacağız. Yine iki takımın da hem toplu hem topsuz oyunu doğru bir şekilde oynayacağı bir maç olacak diye düşünüyorum.
Galatasaray, büyük bir mücadele için Bayern'e konuk olacak. Geçen maçta baskılı ve hırslı bir performans sergilememize rağmen Bayern galip geldi. Ancak Okan Buruk'un bu kez daha iyi analiz ve taktik çalışmasıyla sahada olacağına inanıyorum. Galatasaray, Avrupa'da iddiasını sürdürmek için sahaya çıkacak. Benim tahminim 2-1 Galatasaray'ın galibiyeti. Sizce maçın skoru ne olur? Yorumlarda paylaşalım ve abone olalım lütfen.